Zaman Yolcusunun Oyuncağı. Günümüzün kalabalık sokaklarından uzak, sakin bir Anadolu kasabasında Deniz ve Can adında iki meraklı çocuk yaşarmış. Bir gün, terk edilmiş gibi duran büyük dedelerinden kalma evde, eski bir sandık bulmuşlar. Sandığı açtıklarında içinden yıpranmış ama hala parlayan gözleri olan bir tahta tavşan oyuncak çıkmış. Oyuncağın altına kazınmış bir tarih varmış, 1925 Yusuf'un hayali yazıyormuş. Çocuklar bu yazıyı görünce büyülenmişler. Bu oyuncak acaba kimindi, nereden gelmişti? O gece, Can tavşanı yatağının yanına koymuş. Deniz ise defterine Yusuf'a mektup yazmış. Sen kimsin Yusuf? Oyuncağını bulduk. Seni merak ediyoruz. O an odada bir şey olmuş. Tavşanın gözleri bir an parlamış, oda yavaşça sisle dolmuş ve çocuklar bir anda 100 yıl öncesinin aynı kasabasına ışınlanmışlar. Kasaba toprak yollarla doluymuş, çocuklar yerel kıyafetli bir çocuğu, tahta tavşanıyla oynarken görmüşler. Bu çocuk Yusuf'muş. Deniz ve Can, şaşkın ama sevecen bir şekilde Yusuf'un yanına gitmişler. Yusuf başta korkmuş ama sonra gülümsemiş, o benim en yakın dostum. Babam cepheye giderken bana emanet etti. Yusuf oyuncağıyla babasını beklerken ona her gün bir hikaye uydururmuş. Bazen tavşan uzaya çıkarmış, bazen saraya girermiş. Onun masalları köyün diğer çocuklarına da umut olurmuş. Can oyuncağı ona uzatmış, ona iyi bakmışsın. Biz de onu bulduk ve senin hayalini devam ettirmek istiyoruz. Yusuf gözleri dolarak demiş, o zaman artık ben anlatmayayım. Oyuncağım size anlatsın. Tam o anda zaman yeniden akmaya başlamış. Deniz ve Can kendi zamanlarına geri dönmüşler. Tavşan oyuncak artık sadece eski bir eşya değilmiş, içinde Yusuf'un hayali, babasının sevgisi ve masalların gücü varmış. O günden sonra Deniz ve Can tavşanla ilgili bir masal kitabı yazmış. Kitabın adı, Zaman Yolcusunun Oyuncağı olmuş. İlk sayfasında şu cümle yazıyormuş. Bazı oyuncaklar eski değildir, sadece çok şey görmüşlerdir. Ve tavşan artık sadece geçmişi anlatmaz, geleceği de hayal ettirirmiş.